Tekrar herkese merhaba. Web Element Locator belirleme, locate etme tekniklerinin dördüncü videosunda tekrar beraberiz. Bir önceki videolarda web sitesi nasıl oluşur demiştik, nelerden oluşur. Daha sonra ID, name ve class name ile web elementleri locate etmenin, yerlerini belirlemenin örneklerini vermiştik. Bu videoda ise bir adım daha ileri giderek CSS Selector'a bakacağız. CSS Selector biraz daha bize fazla bir güç veriyor. ID, name olmayan web elementleri biraz daha kompleks sorgular, locator'lar yazarak bulmamıza yarıyor. Dediğim gibi daha önceki videolarda her zaman bir web elementin ID'si olmayabilir, name olmayabilir ya da class name istediğimiz gibi olmayabilir. İşte o tür durumlarda bizim biraz daha komplike, biraz daha ince elenmiş sorgular, locator'lar yazmamız gerekiyor. İşte CSS Selector da tam bu aşamada devreye giriyor. CSS Selector aslında isminden de anlayacağınız üzere bir web sayfasına tasarım vermek için CSS dosyalarında hangi elementlere bu tasarımın, bu stilin uygulanacağına karar veren sorgular aslında. Ve biz bu sorgu dilini, CSS selector'ları, sorguları web elementleri locate etmek için, yerlerini belirlemek için de kullanabiliyoruz. Bir örnek verecek olursak, mesela bu bir parçası benim o bir önceki videolarda kullandığım pizzacı sayfasının. Bir tag veriyorum, body mesela ve bir özellik veriyorum ve özelliğe değer mesela arka plan rengi sayfanın şu kodda olacakmış. Soldan 80 piksel boşluk bırakılacakmış. Sayfanın başlığı, yazı rengi kırmızı olacakmış vesaire. İşte bu tagler aslında ya da ID isimleri ya da class isimleri bize CSS selector'ları kullanarak o web elementleri locate etmemiz, yerlerini belirlememize yardımcı oluyor. Dolayısıyla bunlar bizim işimize son derece yarayabilir istediğimiz web elementi bulmak istediğimizde. Bir örnek verecek olursak yine sağ tıklıyorum, inspect diyerek kaynak, web sayfamın kaynağını açıyorum. Yine ya da bunu dediğim gibi Ctrl Shift C ya da Command Shift C yaptığınızda bu açılacaktır. Burada bulma, arama yeri kapalı olacaktır. Onu Ctrl F ya da Command F yaparak açabilirsiniz.
Burada açıldıktan sonra CSS'i kullanarak CSS selector'larla istediğim web elementi bulabilirim. Gördüğünüz gibi selector'ım şu an aktif, mavi renkte, üzerine geldiğinde buluyor. Haliyle şu kullanıcı ismini girdiğim yere geldiğimde burada ID'si var bu web elementin. Haliyle bunu kullanabilirim çok rahatlıkla. Aslında CSS selector'lar daha önce görmüştük, başına hash işareti ya da numara işareti, artık nasıl çağırıyorsanız bunu. Müşteri ismi dediğimde tam bir tane verdi. Çok güzel. Tam da istediğim gibi. Bunu daha önce görmüştük ama aslında az önce dediğim gibi CSS selector'lar tag isimleriyle çalışıyor. Yani ben direkt bana div ver dediğimde gördüğünüz gibi bana 18 tane div verdi bu sayfada. Ama bu çok geniş. Ben 18 tane ile çalışamam. Bana bir tane lazım. O da şu belki. Ya da o zaman ben input'la çalışacaksam input yazarım ama bu defa da 10 tane verdi bana. İşte CSS Selector'ın normal ID'den bir farkı da şu. Biz taglerle birleştirebiliyoruz bunları. Yani bana ID'si müşteri ismi olan değil de input tag'i ama aynı zamanda ID'si, yine hash işareti koyuyorum, müşteri adı olan input'u ver dediğimde bana tam da onu buldu. Bir tane zaten. Ve sarıyla da highlight etti bunu gördüğünüz gibi. Haliyle ben tag'imi ve daha sonra hash işareti koyup ID'sini verdiğimde bana onu bulabiliyor. Peki başka bir şey kullanamaz mıyım? Mesela div, bunun da bir ID'si var. Bunu da kullanabilirim. Div dediğimde yine hash işareti, select size dediğimde yine bana istediğim div'i verecektir. Ama şimdi şöyle dediğinizi duyar gibiyim. İyi de bir önceki videoda zaten bunları göstermiştim. ID ile ya da class name ile biz zaten istediğimizi bulabiliyorduk, değil mi? Mesela başlık diye bir class name'im var. Nokta başlık dediğimde bana ikisini de birden verdi. Doğru. Bu kadarını yapabiliyorduk ama CSS Selector'ın normal ID, name ya da class name'den farklılaştığı yer tam da burada başlıyor. Bize daha komplike şeyler verebiliyor. Şimdi daha komplike örneklere vermeden önce, geçmeden önce size bir şeyden daha bahsetmem lazım. O da bir HTML'in genealojisi, yani bir nevi şeceresi herhalde, Türkçesi öyle. O da şu. Bir web sayfasına gittiğinizde hatırlayacaksınız, ilk videoda bahsetmiştim. Bir HTML tagi ile başlıyor. O HTML taginin altında bizim web sayfasında gördüğümüz şeylerin hepsi body'nin içinde. Body ise birden fazla genelde divlere bölünmüş olur. O divlerin içinde başka divler, inputlar vardır. Onların içinde başkaları vardır.
Haliyle biz bir web sitesiyle uğraşırken, web element bulmaya çalışırken aslında o şecerenin içinde dolaşıyoruz. O ağacın içinde. Şöyle hepsini kapatacak olursam gördüğünüz gibi bu web site sayfası head'den ve body'den oluşuyor ki bizim her şeyimiz zaten bu sayfada gördüğümüz her şey body'nin içinde. Body'nin içinde ise gördüğünüz gibi divler var. Değil mi? Divlerin içinde mesela bunun içine girdiğimde bir tane daha div var. Bunun içine girdiğimde bir tane daha var. Bunun içine girdiğimde bir H5 heading var. 5 büyüklüğünde ve 3 tane daha div var. Bunların içine girdiğimde bir input var, span var, başka şeyler var. Haliyle benim daha kompleks şeyler yazmam gerekebilir. İşte burada CSS Selector'ın gücü ortaya çıkmaya başlıyor. Haliyle ben şunu seçmek istediğimde şöyle geleyim. Mesela ikisinin de ID'si var burada. Ben istediğim mesela div nokta başlık dediğimde, yani bana div'i ver ama class'ı başlığı içersin. Bakın buradaki püf nokta bu. Ben burada başka bir şey koymadım ama burada başka bir class name daha olabilirdi. Başlığı içeren demek, eşit demek değil bu. Lütfen unutmayın bunu. Başlığı class name'i başlık içeren divleri ver dediğimde bana iki tane verdi. Peki bu şey olmasaydı, ID olmasaydı nasıl olacaktı? O zaman bana veya şöyle diyelim, ID'si de şey olsun. Aynı zamanda bana, pardon, özür dilerim, yanlış oldu. Div başlığını ver dediğimde bana iki tane verdi. Ama farz edelim ki ben bu H5'i istiyorum. Yani bana H5 ver dediğimde gördüğünüz gibi iki tane verdi şu anda. Biri bu, diğeri de bu. Şu an iki tane H5 başlık var. Birisi burada, birisi burada. Ama ben diyelim ki bunu istiyorum. Şu pizza boyunu seçin yazısıyla ilgilenmek istiyorum. Benim bunu bulmam lazım. Haliyle gördüğünüz gibi ikisinin de class name'i aynı. Card title, card title, ID'leri yok. Değil mi? Yani ben h5 nokta card title dediğimde yine bana iki tane verecek. Hala birinciyi bulamıyorum. İşte tam bu noktada baba oğul ya da dede baba oğul ilişkisi işin içine giriyor. Biz bir web elementi istediğimiz gibi bulamıyorsak yapacağımız şey hemen bir üst aşamaya çıkmak. Bir üst aşamaya çıktığımda bu H5'in bir div içinde olduğunu görüyorum ve class name'i card body.
Buraya baktığımda burada da aynı şey var. Demek ki bu işime yaramıyor. Bir seviye daha üste çıkıyorum. Bu başka bir divin içinde ve class name'i card. Buraya geliyorum. O da aynı. Peki burada ne var? Div var ve ID'si select size. Buradakinin ise ID'si farklı. O zaman ben bu div'i kullanarak bu div'i şu div'den ayırabilirim ve ondan sonra H5'in altına gidebilirim. Dolayısıyla ben öncelikle şu div'i bulmam gerekecek ki bunun da ID'si var. Select size. Bunu kopyalıyorum. Bana div'i ver. ID'si select size olsun. Çok güzel. Bunu buldum. Şu an bir tane var. O zaman bunun içindeki boşluk bırakıp H5 yazdığımda bana tam da aradığımı verdi. Değil mi? İşte bu boşluk dediğimiz anda biz CSS selektörle aslında şunu söylüyoruz. Bana bu divin içinde, yani ID'si select size olan divin içindeki H5'leri ver. Bu divin içinde herhangi bir yerde 5 tane de olsa bana 5 tane verecekti. Örnek veriyorum. Bu ID'si select size olan divin içindeki divleri ver dediğimde bana 5 tane verecek. Çünkü birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Gördüğünüz gibi iç içe de olsa bunlar hepsini bana veriyor toplamda. 5'ini de verdi bana. İşte bu baba oğul ya da dede baba oğul şeklinde isimlendirilen yapı. Mesela bunun içindeki divin içindeki div dediğimde sayıyı 4'e indirecek çünkü bu divin içindeki şeyleri, divleri gösteriyor bana. Bakın, sadece şuna bakıyorum şu anda. ID dedim. Bunun içindeki divin içindeki divleri ver dediğimde bana 1, 2, 3, 4 taneyi verdi tam da. İşte bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz ama böyle sadece tagleri vermek sizin işinizi zorlaştıracaktır. O yüzden mesela şöyle bir şey diyelim. Bu divin içinde 1, 2, 3 tane boy seçeneği var, değil mi? O zaman biz bu boyları nasıl bulacağız? Şu an size dediğimizde, select size dediğimizde biz şu an bu kutuyu bulduk. Çok güzel. Peki bunun içinde ben bunları nasıl bulurum dediğimde select aygıtımı seçiyorum. Şunu seçtiğim zaman bu class name'i form check olan bir divmiş. O zaman ben diyebilirim ki div nokta, ama başka bir yerde de olabilir, değil mi bu? O zaman yine aynısını yapalım. ID'si select size olan divin içindeki bana divleri ver ama class'ları nokta dedim. Form check olsun. Boom. Harika. 3 tane verdi. Tam da 3 tane var zaten burada. İstediğimi almış oldum.
Peki bir aşamaya daha gidelim. Dikkat ettiyseniz bir önceki videolardan belki dikkatinizi çekmiştir. Önceden bu S, M, L harfleri yoktu. Onları ben ekledim. Bir ufak bir değişikliğe gittim. Ben farz edelim ki sadece bu S harflerini almak istiyorum. S harfleri de label'ın içinde. Yani label tag ile belirtilmiş. O zaman ben bu form check'in içinde label'ı ver dediğimde bana 6 tane verecek. Ama ben 3 tane bekliyordum burada. 1, 2, 3 değil mi? Ama tekrar select tool'umu seçiyorum ve üzerine geldiğimde dikkat edeceksiniz. Bakın buna geldim. Bunun faremi oynatamıyorum ama açılan pencereyi görüyorsunuz herhalde S'nin üzerine gelince. Label yazıyor. Demek ki bu bir label tagiymiş. Bakın buraya geldiğimde H5 yazıyor. Ben buraya geldiğimde bu bir label, bu da bir label. Yani bu divin içindeki bir label var ve bir tane daha label var. Haliyle bana her bir div için iki tane veriyor. Yani dolayısıyla select size'ın içinde form check class'ına sahip divin 6 tane label'ı var. Ama ben şununla ilgilenmiyorum. Sadece bunu istiyorum. O zaman ne yapacağım? İşte o zaman direct child işin içine giriyor. Yani doğrudan oğlu. Ve onu böyle büyüktür işaretiyle gösteriyorum. O zaman bana tam da istediğim gibi 3 tane veriyor. Bakın birincisi bu, ikincisi bu. Gördüğünüz gibi bakın büyük boy, küçük boy, orta boyu artık işaretlemiyor. Ben bir sonrakine gittiğim zaman her seferinde S, M ve L harflerini işin içine alıyor. Peki bu büyüktür işareti yani direct child ne demek? Şu demek, ben bu divin içinde, şunları kapatayım isterseniz. Divin içine baktığımda divin içinde bir tane input var, bir tane label var, bir tane span var. Değil mi? Bunlar divin doğrudan çocukları. Span'in içinde ise bir tane daha label var. İşte ben doğrudan child, doğrudan çocuğu yani öz oğlu diyelim buna demezsem, yani büyük bir işareti kullanmazsam bana bu divin içindeki her şeyi verecek. Ama bunu söylediğim zaman mesela kaldırayım 6 tane veriyor. Tekrar koyduğum zaman 3 tane veriyor. Çünkü bunun içindeki hizada olması lazım. Yani div içine girdiğimde görebiliyor muyum bunu? Bakın bu kapalı. Yani divin altındaki doğrudan ilk sıradaki taglerden birisi mi? Sadece bana bunu vermiş oluyor. CSS Selector'ın en güçlü olduğu yerlerden birisi bu. Bir diğer özelliği ise bir takım mantık kurabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bu sayfadaki label'ları bulalım mesela. Label dediğimde 11 tane var. Farz edelim ki biz S, M, L harfleriyle ilgilenmiyoruz. Küçük boy, orta boy, büyük boy istiyoruz. Ve zeytin, yeşil biber, mantar ve mısır istiyoruz. O zaman ne yapacağız? İşte orada CSS Selector'un başka bir güzelliği ortaya çıkıyor. Mesela önce şunu bulalım. Bunu seçtiğimde pizza boyu class'ı varmış, değil mi? O zaman label pizza boyu dediğimde bana 3 tane veriyor. Güzel. Tam da 3 tane var çünkü. Tekrar hatırlatıyorum. Nokta içeren demek, eşittir demek değil. O yüzden class'ı dikkat ettiyseniz pizza boyuna eşit değil. Pizza boyu class name'lerden sadece biri. Bu label'ın iki tane class name'i var. Bunu görmüş olduk şimdi. Ama ben şunları da eklemek istiyorum. Ama onların class name'i biraz daha farklı. Aşağı gelecek olursam burada bunların class name'i neymiş? Form check label'mış. Haliyle ben aynı class name'i kullanamam. İşte orada CSS Selector'ın bir özelliği giriyor. Virgül dediğimde başka bir tag daha koyabilirim buraya. Label class name'i form check label olacak. Bu virgül bana veya gücünü veriyor. Yani bana label'ların ver, class name'i pizza boyunu içersin veya bana başka bir label'ları ver, form check label class'ını içersin. Tabi buraya başka bir şey label değil de div de diyebilirdik, örnek veriyorum. Bu tamamen bize kalmış bir şey ama istediğimiz, yani birden farklı CSS Selector'da bu şekilde uygulayabiliriz. CSS Selector ile ilgili göstermek istediğim birkaç tane daha şey var. Çünkü dediğim gibi CSS Selector ve XPath çok çok güçlü. İsterseniz diğer konuları CSS Selector ile ilgili yapacağımız ikinci videoya bırakalım ve burada bir ara verelim.